Flash'ım var.
Dikkat et ölme. Ben
Senin telefon mu titriyor anne?
geliyorum ama abi de ulti atacak.
Flash'ı yok.
O kim?
Güzel.
Ay.
Evet arkadaşlar selamlar. Yeni bir LoL maçıyla karşınızdayız.
Kanka herifler gördü, bence devam etmeyin. Bu ne?
Sus be Zeynep'im, giriş yapamadık.
<laughs>
Ama bugün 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 ekmek çıkmazsa <laughs> sana söyleyeyim.
Butcher, Butcher varken he? <laughs>
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar ne diyorduk? Ee, karşımızda Tahm Kench var. Döveriz diye düşünüyorum ama early'si biraz güçlü arkadaşın. Ama bizim de güçlü ya. Güçsüz değil. Yone top güçlüdür. Bakalım neler yapabileceğiz. Hızlıca scale olmaya bakalım yani bu adamlar da late'de fena güçlüler. Ama biz de güçlüyüz yani. Bizim takım da efsane. Esnek girdik. Elomuz elmas. Yani master.
Yeni şey kostümünü gördün mü Feridun'un?
Lave'i itiyor direkt. Akıllılık ediyor bu arada arkadaş. İki leveli vereceğiz. Anlaşıldı.
Bottan başladı galiba.
Q atacak, atamayacak. İyi oldu bu. Güzel. Bu da güzel oldu.
Gördün mü adamı götünden çektim ha.
Helal olsun.
Helal lan sana. Bu çocuk Türk mü?
Değil herhalde ya.
Kestik biz bunu. Flash'ı yok. Kestik mi? Kestik. Ama işte yani.
Ay. Nasıl kestik mesela?
Yani o da önemli.
<laughs> Tuttu şu an.
Wave'i itmek için bu arada attım onu. Değmemesi de hiç sıkıntı değil. Base'imizi atalım.
Ay ay ay.
Helal.
Bir de adam bizim şeye banladı ya. Ee, çarı banladı. Bu adam. G P'yi banladı. Ona cezamızı kesmemiz lazım. Gerçek hasar vuruyor.
Abi jungle sende.
Tamam canım. Arkadaşlar wave itmememiz lazım. Jungle bizdeymiş.
Ya kanka bu herif çizip duruyor beni ya.
Gider. Başır oyna.
Gelişmiş ultin var mı? Gelişmiş.
Yok yok mama abi dur.
Aa burada lan. Bekle lan bekle.
Ya minyonu nasıl alamıyorum ben ya?
Hadi.
Ay.
Allah belanı.
Korkumuzdan minyona gidemiyoruz arkadaşlar.
Enayi vurdu. Base attım.
Şu minyonu keselim.
Base attım bu arada.
At at.
Ne vuruyor ya?
Ne yapıyorsun ya?
Ay.
Arkadaşlar böyle böyle vuracağız ki adama.
Mama abi geleceğim sana tamam.
Tamam, flash'ı yok adamın.
Tamam.
Ben ne üç kaldım lan.
Wave itmiyorum.
O, tamam.
Ward attı şansına. Ama keseriz gene, adam zıplayamaz yani.
Sana zıplasın. Zıpla, zıplasın girek.
Yo zıplama. Yo yo. Direkt girelim istiyorsan.
Gir. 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 Gördü.
Hayvana burada. Direkt alıyor, direkt alıyor.
Direkt alıyordu. Ne yapacağız ki oraya şimdi?
O hayvan elektrik almasaydı ya.
Jung Jungle'ımız tapta.
Eyvallah. Oğlum onu kaçırmak istemiyorum ya. Ha, aldık parasını. Geldim, ultim var.
Bu ne yapıyor ya? Mama abi.
Ay Allah'ım ya. Of.
Geldim Zeynel'im.
Gelmiyorum ben base.
Tamam gelme.
Oo fena adamı dövdük ya. Adamı iyi dövdük. Ama Shyvana gelebilir. Red'e çıkıyor. Bu taraflarda yani bu adam. Ultimiz de yok. Ama
Ben
Botun yok.
flash'ımız var ya.
T P'yi de koyduk.
Hayvanayı bilmiyoruz.
Red'i var ya. Red'i, Red'ini almaya gider. Oradan da bana gelir.
Burada Bart.
Bu ward kötü bir ward arkadaşlar. Atıyoruz ama.
Aa benim Q bozuldu lan.
Geldim Zeynel'im.
Ben de geldim ya. Güzel.
Botun yok demiş.
Bunun flash'ı yok diye bir şeyler denedim ona da Feridun'um.
Flash'ı yok. Geldim.
Olmadı.
Geldim ben de geldim.
Flash'ı yok Victor'un. Victor'un flash'ı yok.
Hayvana da gelmiş.
Aa ölmedi lan lavuk.
Lan Başır, lan Başır önü...
Ah be.
Ben benim önümden niye çıktın Başır ya?
Ananı satayım ya. Tam da yerinde.
Devam.
Hiçbir şeyim yok şu an.
Neyse.
Bekleyelim burada Bart gelir. Bart'ı kesmeye çalışalım. Bart bak.
Bart geliyor oraya doğru.
Güzel güzel. Base atması lazım.
Bekle orada bekle.
Atmazsa keseriz.
Burada da olacak ama bekleyelim. Belki atar buraya kafa.
Attı mı base'i? At. Attı. Tamam güzel. <laughs> Arkadaşlar T P'sini de kullandı.
Dikkat et Kalista.
Güzel.
Bana orta at.
Gençler bu arada şeye gitmemiz lazım. Şuraya. Ama Ejder'e de gidebilirsin ya.
Ben ejderi alacağım.
Aynen aynen. Keselim mi biz Shyvana'yı Feridun? Şey Feridun diyorum Zeynep.
Zeynel.
Vallahi Victor gelirse biraz zor ama abi.
Cennet buraya bak.
Güzel be, ne kaçıyorum adamdan.
Ben bayıldım mı? Yo bayılmadım da Viktor'un ultisi falan yok. Oğlum onu alıp çıkmanız lazım kanka.
Tamam tamam gelmiyorlar.
Adam çok vurdu bana.
Güzel güzel saçlarımız da var.
Adam herhalde kurt, kurtçuklarını alıyor ya.
Evet, evet.
Hmm.
Öldü bu arada.
Aha.
Flash'ı yok.
Ama abi hayvana.
Maaş hayvana öl geliyor.
Çıktım ben ya, beni kesemez. Güzel.
Abi arkandayım bu arada.
Gel gel, adamda zıplama yok.
Tamam geldim.
Öldü. Flash'ı da yok.
Keselim ama. Vallahi yanlışlıkla.
Helal helal.
O Q'yu tutturman lazımdı.
Nasıl yanlışlıkla ya?
En baştaki Q'yu.
Yani.
Onu tuttursan zaten bitiyordu.
Evet.
Burada adam.
Flash'ım var.
Dikkat et ölme.
Senin telefon mu titriyor anne?
Ay, geliyorum ama abi de ulti atacak.
Flash'ı yok.
Bu kim?
Güzel.
Ay.
Geri durun. Buna öleyim.
Babarda ver bari Mama abi diyeceğim de.
Onu da ama abi onu da.
Tamam tamam güzel. Yapacak bir şey yok artık. <laughs>
Bunlar biz ya şurada falan mı bunlar? Aynen.
Çok geç atıyorsun lan Butcher Q'lara.
Şuraya, şuraya dojladı ya sonradan.
Buraya bir görüş falan.
Ananı kule gibi. Bacını kule.
Olur olur. Olur Zeynep'im.
Arkamda Boru çocuğu var ya.
Mama abi W yok.
Vay ananı sikeyim.
Gidelim.
Tamam Butcher hadi. Kes onu. Butcher hadi. Q. Güzel.
Kestik bunu da. Kestik.
Var mı? E?
Flash'ı yok bu adamın.
Patlat şuna.
Çek- Çekemedim ya.
Baran Baran.
Ee, tamda da hiçbir şey yok.
Tamam.
Baron çok free şu an. Flash'ı da yok.
Şurada Bard var. Smite'ım yok benim ama. Oyn oynamayalım.
Smite'ın yoksa girmeyelim. Girme abi smite'ın yoksa.
Evet.
Base'imizi atalım arkadaşlar.
Çayvana burada mı ya?
Olabilir. Zeynep'im.
Bu kim? Bu kim? Ne iş?
Flash'ı yok onun. Flash'ı yok.
Bana geliyor. Oraya herkes geliyor. Ben yokum ama. Ölüyorsunuz orada. Çıkın çıkın. Devam etmeyin. Ben yokum hala.
Lan oğlum.
Lan.
Abi ulti tutturacağım.
Çekin o, kesin o kalis şeyi.
Tuttursam aha.
Güzel.
Gitme girme abi. Neşe döndük. Kalista gel gel.
Gir şuraya Feridun'um. Ama abi bayıldın herhalde.
Yok oğlum, adam öldü adam. Baksana çeyrek can.
Vay.
Ay.
Ay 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 ay.
La bayıldım ki kanka. Yardım var mı?
Değil ki şey ya.
Geldim.
Tahm Kench atlayabilir ha.
İyi güzel.
Korkuyorum. Ulti tutturursam oyunu kazanacağız bak gençler, <laughs> söylüyorum. Onun ilacı benim ya.
At beni şuna ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> At beni şuraya ya.
Base atacağım.
Ejder var. Çok güçlüyüm ya. Ben her yerde oynarım diye düşünüyorum. Tahm Kench top'ta.
Ama abi geliyorum.
Abi.
Ha, her zaman her zaman arkasında topluyor ama ya.
Ya bana bana yani Allah adam adam. <laughs>
Ama bayıldım ya.
Geçmiş olsun. <laughs> Allah yardımcın olsun.
Ben de bey, bey, beyit attım ama abi ne bayılması. T R birincisi böyle kolay ölür mü?
Adamı düz vuruşla ya.
Flash'ı yok Victor'un. Oy.
Aman aman aman. İnternet gitti. Alo. Alo alo alo. İnternet var mı? Oyun mu bitti lan? İnternet gitmiş. <laughs>
Ama abi sen çıkınca oyunu bitirdik biliyor musun?
Elinize sağlık gençler. Adamlara Q atmadan ya.
Ay, ay. Arkadaşlar umarım maçı beğenmişsinizdir. Çok hata.
Bilgisayar biraz sıkıntılı ya.
Çok.
Sizi şey yapmayayım ben çok fazla.
Tamam kanka, senin eline sağlık.
Aynen, eline sağlık kardeşim, görüşürüz.
Görüşürüz, sağ olun.
Siz de umarım maçı beğenmişsinizdir.
Görüşürüz sağ olun ne oğlum.
Bizimki oyuna girdi.
Kim
Beğendiyseniz de
Verin verin.
kanka?
Weak ya bu abi.
Puren.
ya bir sus lan. <laughs> Kendinize güzel bakın gençler.
Oyuna girmiş Puren.
Allah'a ısmarladık.
Kötü oğlum bu adam.